Rahmet, hadi sen önden git ablacığım.
İyi tamam. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Evet.
Sen de çok yoruldun bizle ilgilenmekten. Git dinlen istersen.
Bu Cemile tek başıma gideyim demenin kibarcası galiba.
Böyle saçmalama, bana kalsa.
Evet, sana kalsa ne?
Ya zaten çok zor durumda bıraktık çocuğu. Bir de böyle dalga geçer gibi birlikte gitmeyelim.
İyi peki, anladım. Ama hala merak ediyorum. Sana kalsa ne?
Bana kalsa senden bir an bile ayrılmam. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Hadi gidiyorum ben.